Bir tuğla çekersen duvar yıkılır sözlerine ithafen bu kitap o tuğla çekilsin diye yazıldı. Üst başlığını görüyoruz kitapta. Öncelikle bu kitabın ortaya çıkış hikayesinden geçtiğimiz yıl, çünkü bu zamanlar sabahlara kadar insanlar bekleyip Sedat Peker acaba neler açıklayacak diye herkes YouTube'da bunu kovalıyordu.
Evet.
Pek çok internet sitesi, ana akımda bunu çok fazla göremiyorduk ama işte Medyascope gibi pek çok kanalda bunu da işledi. Hatta o günden bugüne sırf bu Sedat Peker'in yapmış olduğu ifşaatlarla ilgili öne çıkan internet medyaları da ortaya çıktı. Öncelikle bu kitabın ortaya çıkışı ve bu kitapta aslında neleri ortaya koydunuz, insanların şu anda pek beklediği etkiyi yaratmadı maalesef. Pek çok gazeteci aslında Hadi Özışık gibi, işte Veysi Ateş gibi pek çok gazeteci tırnak içerisinde belirttiğimiz isimler piyasadan silindi ama bunun etkisi nasıl oldu? Sizin beklentiniz ne yöndeydi ve kitaptan dinleyelim.
Evet. Merhaba herkese. Ses duyuluyor değil mi?
Hı.
Öncelikle Çağdaş Gazeteciler Derneği Bursa Şubesi ve Bursa Barosu'na teşekkür ediyorum ev sahipliği ve konukseverliği için. ÇGD Türkiye'deki gazetecilik meslek örgütleri arasında gerçekten kıymetli bir yer tutuyor. Her ne kadar etkinliği azalmış olsa da ama Bursa o etkinliğini hiç yitirmeden faaliyet yürütmeye devam ediyor. Buranın da bir tırnak içinde hukuki sorunu var. Mevcut belediye başkanıyla, mevcut suç düzeninin parçası olan belediye başkanıyla ben umut ediyorum ki Alinur Aktaş burayı yıkamadan siz onu yıkacaksınız diye bekliyorum. <laughs> Umarım bu dileğim gerçekleşir deyip bir hatırlatmada bulunayım. Kitap bizim açımızdan, yani ben hala biz gazetecilik mesleğini yapan biri olarak gördüğüm için kendimi ve kitaba katkı koyan diğer arkadaşlar ki yazarları dışında başka katkı koyanlar da var. Onlara da huzurunuza teşekkür ediyorum. Nereden yola çıktığından biraz bahsetmek istiyorum. Tabii bu ifşa, itiraf, iddialar süreci başladığında tabii çok heyecan duyulan bir dönemdi yani. Gazeteciler açısından, yurttaşlar açısından ya da bu mevcut artık küçücük çocukların bile, yani küçük yaştaki insanların bile bir suç örgütü, mafya diye tanımladığı iktidarın yediği herzelerin deşifre edilmesi manasında herkes açısından bir heyecan yarattı. Ama gazetecilik açısından baktığımızda çok kıymetli ve tırnak içinde söylüyorum çok şehvetli bir işti açıkçası. Çünkü yıllardır bildiğimiz, duyduğumuz, somut örnekleriyle yaşadığımız bir takım iddialar ya da bir şekilde kulağımıza çalınanlar olayın faillerinin kim olduğuyla birlikte bir itirafnameye dönüşmüştü. İlgiyle izledik nereye varacak diye. Gidişat da biraz Çok şey oldu, popüler hale geldi. Oturduk dedik ya biz bunu kayıt altına almalıyız. Öncelikle biliyorsunuz parlamento var Türkiye'de. Fakat hiçbir şekilde Türkiye'nin çoğulculuğunu yansıtan bir yer değil. Hep çoğunluk olmaya dayalı ve o çoğunluğun ne dediği üzerinden hareket eden bir sistem var. Orada zaman zaman şunu hep görüyorsunuzdur. AKP MHP oylarıyla reddedildi bir takım öneriler. Hep böyle klasik başlıktır. Çünkü halk yararına olan her şey, yurttaş menfaatine olan her şey iktidar vekilleri tarafından reddediliyor. Neden? Çünkü çoğunluk onlar. Bu konuyla ilgili de araştırma ve soru önergeleri verildiğinde, bir komisyon kurulması talebi iletildiğinde tabii yine AKP MHP oylarıyla reddedildi. <clears throat> Mecliste yalnız hani kendimize katarak söylüyorum, bir muhalefet partisinden bir tembellik var. Bir yandan resmi bir komisyon kurulmasının kıymetini elbette anlıyorum ama iktidar nezdinde bu reddedildiğinde bir kenarda durmayı da doğru bulmuyorum. İşte arkadaşlar dedim ki ya biz bunu parti olarak yapabiliriz. İlla gayri resmi bir nitelik olması gerekmiyor. Bir kayıt tutmamız gerekiyor. Biz bunu yaparız ve bu konuyla ilgili arkadaşlarımız, gazeteciler yıllardır bu konuda kalem oynatıyorlar. Bu konuyu takip ediyorlar. Biz bunu raporlaştıralım diye yola çıktık. <clears throat> Özür dilerim. Şimdi rapor deyince böyle daha küçük bir şey, daha az sayfalı bir şey düşünüyor ama mevzu o kadar derin ki ve sadece Sedat Peker'in anlattığından ibaret de değil. Türkiye'nin işte yarım asırı aşan bir kontrgerilla tarihi var resmi olarak. Aslında siyasal tarih açısından baktığınızda 2. Abdülhamit'in Jurnalcilik Teşkilatı'na kadar indirebilirsiniz Türkiye'de kontrgerillanın geçmişini vesaire. Ama işte Türkiye'nin NATO üyeliğiyle birlikte Gladio, Derin Devlet, Kontrgerilla diye anılan bir rapor, yapı, Özel Harp Dairesi üzerinden Türkiye'nin <clears throat> idari bürokrasisinin içerisine girmiş, tırnak içinde resmi bir nitelik kazanarak. Sadece o dönemi anlatmak bile ciddi meşakkatliydi. Kitap aslında bütün onların hepsini anlatmıyor. Ve fakat yazdıkça iş derinleşti. Kitap aslında sadece belli bir dönemi anlatıyor. Bu dönemin suçlarına ilişkin ifşaları geçmişe dair hatırlatmalarla, bir analojiyle ortaya koymaya çalıştık ve adıyla müsemma bir şey çıktı. Biraz tuğla kalınlığında oldu. Onun için özür dilerim ama yazabileceğimiz en kısa hali bu.
Şey, başka bir şey için yapmıştım.